Göksel Tuzun Akademi'nin yepyeni 10 numara ve seksi videosuna hoş geldin. Bu videomda neyden bahsedeceğim? Şöyle bir durum oldu. Ben geçtiğimiz günlerde bir ödül aldım. Bu ödülden bahsederken dedim ki faydam nasıl dokunabilir insanlara, ne yapabiliriz? Ve bu videoda dedim ki bu sürecim nasıl oldu, ne yaptım, ne ettim ve sizler ne yapabilirsiniz? Nasıl başvuru yapabilirsiniz? Hani kendi fikirlerinizi, düşüncelerinizi, projelerinizi ve inşallah nasıl ödüller alabilirsiniz? Aldıktan sonra neler yapılır? Bunlardan bir bahsedeyim dedim. Ve böyle bir video çekme gereği hissettim. Umarım iyi yapmışımdır. Şöyle bir şey oldu. Nedir bu ödülüm? Şöyle hızlıca bir video araştırması yaptım dedim bakayım neler var. Şöyle haberler.com sitesinde buldum. Haberler.com. Burada kendimi göstereyim şöyle. Belgelerim var yani. Şöyle ödül töreni vardı. Ödül töreninde bu Hasan Hoca sağ olsun orada tanıştık. İstanbul Üniversitesi'nden değerli bir hoca. Onun elinden aldım ödülü. O da belgesel üzerine bayağı çalışmaları olan biri. Diğer arkadaşlar da ödül aldı. Şimdi neydi bu ödül? Olay neydi? Onu anlatayım ben. Olay şuydu. Bu sene 22.si düzenleniyor. Altın Safran Belgesel Film Festivali. Uluslararası bir festival. Büyük bir festival. Çok güzel, değerli bir festival. Bu festivalin şöyle bir bölümü vardı. Sitesinden göstereyim. Sitesinde bak yarışma başvuruları kısmında Safranbolu temalı belgesel film yapım destek yarışması var. Şimdi şöyle kısa film festivalleri ya da normal festivaller çoğumuzun aklında şu şekilde kalıyor. Diyorsun ki filmini çektin, yolladın. Diyeceksin abi benim bir filmim yok, daha çekemedim. Hani teknikleri şunu bunu yeni öğreniyorum, nasıl başvuracağım? Bazı yarışmalarda işte Safranbolu bunlardan örneklerden birisi diyor ki bana diyor projeni anlat, hem senaryosuyla hem çekimiyle, hani kafandakini bir anlat, ben bir bakayım uygun mu? Ondan sonra eğer uygun görürsem gel bana da bir sahnede bunu sun. Ben bunu değerli görürsem sana destek vereceğim. Maddi bir destek ve sen projeni gerçekleştir. <laughs> Mesela Altın Portakal'da film forum kısmı var uzun metrajlar için. Kısa filmi de açtılar bu sene. Yine öyle. Yakın zamanda Alemlere Rahmet diye bir yarışma vardı. O da yıllardır yapılıyor. Onda bir destek kısmı gördüm. Bu kısım şöyle bir kısım. Daha filmini çekmemişsin, belgeselini çekmemişsin. Projen var. Projeni yapıyorsun, yazıyorsun projeni. Belli istekleri var işte şartnameleri detaylı okursunuz. Ben Safranbolu'yu örnek verdim. Hani sıcağı sıcağına olduğu için. Diğerlerini de hızlıca göstereceğim. Burada senaryonu yazdın, sinopsis vesaire hepsini böyle internette çok güzel açıklayan arkadaşlar, kanallar var. Onları da bir takip edin. Neyin ne olduğunu bilmiyorsanız da öğrenmiş olursunuz. Bu alanda bilgili olanlar zaten biliyordur onları. O şekilde filminizi yollayın. Ben ne yaptım?
Bu seneki tema ahilik ve yine Safranbolu'da geçmesi gereken bir şeydi. Ahilik de benim araştırdığım, hakim olduğum bir konuydu. Safranbolu'dan iki esnaf vardı. Bunları yani bu tarz yarışmalar onu da biraz seviyor. Gelecekle harmanladım. Yani Safranbolu bildiğiniz gibi tarihi güzel bir, ne diyeyim artık ilçemiz, bir şehrimiz, ilçemiz. Yani kendi içinde Safranbolu yazayım. Bilmeyen arkadaşlar var. Bazen bana soruyorlar Safranbolu nereye bağlı, nerede diye. Hani İstanbul ya da Ankara'da olanlar için çok yakın bir yer. Gidin gezin. Mükemmel bir yer. Yani ciddi slow şehirler vardır dünyada. Hani zamanın yavaş aktığı onlardan birisi. Ayrıca en önemlisi UNESCO korumasında ve buradaki meslekler var. Hani belki birçoğu unutulmaya yüz tutmuş ama burada o mesleklerin devam eden insanlar var. Onlardan ikisini buldum. İki değerli insan Fatma abla ile Hüseyin Usta. Ve bunların hem geçmişten getirdikleri bu meslek serüvenini hem de gelecekle bağdaşlaştırmalarını aktarmaya çalıştım. Ve çekeceğim bunu, daha çekmedim. Yani projemde bundan bahsettim. Bu insanlar böyle görünürde eski tip bir iş yapıyor olsalar da dijitali kullanmayı çok iyi öğrenmişler ve internetten de bunu insanlara satışını gerçekleştiriyorlar ve zaten kendi alanlarında ikisi de çok çok değerli insanlar. Hüseyin Usta UNESCO böyle tescilli bir demirci zaten. Fatma abla da yine mesela geçtiğimiz zamanlarda İngiltere'deki Türkiye standında, turizm fuarında yani eserleri sergilendi. O kadar önemli insanlar. Şimdi ben buraya yolladım bu projemi. Sonra baktım festival finale kalanları açıkladığında benim projemde onlardan birisiydi. 5 kişi kaldık. 5 projede birbirinden değerliydi, zordu. Ve gittik Safranbolu'da biz bunu sahnede sunduk. Jüri vardı. Jüri dedi ki sen ne yapıyorsun anlat bakalım. Bir slaytımız vardı güzelce. Herkes anlattı, ben de anlattım. Sağ olsun onlar da benimkini ödüle layık buldular ve bana bu seneki ödülü verdiler ve dediler ki 22. Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivali'nin yapım destek ödülü bu sene senin. Al bunu ve bize projeyi üret. Ben de ne yapacağım? Önümüzdeki günlerde yavaş yavaş projeye başlayacağım. Bir sonraki en geç Mayıs'a kadar da festival Eylül'de düzenleniyor. Mayıs'a kadar teslim etmiş olacağım. Seneye Eylül'de de belgeselin gösterimi yapılacak. Böyle çok çok güzel bir şey. Biz ne yapabiliriz, sizler ne yapabilirsiniz dersek hemen olaya gelelim. Belki bir kısa filmi olan vardır aranızda. Çektik ettik. En güzel site çok çok sağ olsun yıllardır öğrenciliğimden beri var olan, sürekli takip ettiğim kısafilm.com sitesi. Burada sürekli güncel tutuyor. Çok çok sağ olsun bu siteyi yapanların emeği gerçekten büyük.
Kısafilm.com'da birinci mesela 11. Avrupa Birliği İnsan Hakları Kısa Film Yarışması. Bu da benim için değerliydi. Buradaki ilk ödülü ben almıştım. İlk düzenlenen kısa film yarışmasında Saygı diye bir kısa filmim vardı. Orada bir kamera vermişlerdi. O kamera da şu kamera. Bu değil, şu kamera. Hala kullanıyorum. Çok çok güzel bir yarışmaydı. Yani burayı inceleyin. En güzel kısmı şu, tematik yarışmalar var bak. Mesela burada diyor ki insan hakları ile ilgili olacak yarışma. Zaten tıkladığında bak sana şöyle gösteriyor. Sonra sitesine de yönlendiriyor. Seni detaylı bir okuduğunda adamlar ne istiyor, insanlar ne istiyor onu yapıp o şekilde bir proje üretebilirsin. Dediğim gibi bazılarının içinde film değil, hani belgesel olsun, kısa film olsun şey de istiyor, proje destek. Onu da veriyor. Ve genel anlamda ne var? Kültür Bakanlığı'nın burada yine vermiş bak. Kültür Bakanlığı film yapım destek başvuruları diyor. Buraya tıkladığımda mesela bakanlık animasyon yapım desteği, belgesel yapım desteği onlarcası var. Açıp mesela belgesel film yapım desteğine tıkladığımda beni buraya yönlendiriyor. Burada detaylı yazıyor. Başvuru yapmak için tıkla. Belgesel film yapım desteği başvuru belgeleri. Tıkladığımda zaten bana diyor ki bak sinopsisi vereceksin. Kullanılacak mekanlar, röportajlar ve çekim teknikleriyle ilgili bilgilerin yer aldığı yaklaşım metni ve senaryo. Ha burada yabancısın, nedir? Yaklaşım metni. Acaba bu ne? Girersin Google'a yazarsın. Şudur budur vesaire diye. Ondan sonra yönetmenin biyografisi, filmografisi. Yani varsa filmlerini yazarsın, yoksa sıkıntı değil. Biyografini yazarsın. Böyle böyle. Yeter ki kendine güven. Yeter ki bir şeyler yap. Ve daha sonra bir site daha buldum. Bu site çok çok güzel. Adı şu, Google diye yazılıyor. Buraya giriyorsun. Google çok güzel bir site. Diyorsun ki kısa film yarışmaları mesela yazdım. Enter'a tıkladım. Burada onlarca zaten şey geliyor. Web sitesi geliyor. Buradan da araştırabilirsin. Bu site de çok güzel. Google diye okunuyormuş Google. Buraya da bakın. Yani anlatacağım bu kadardı. Dediğim gibi hani ödül alınca dedim ki bir faydam dokunsun. Tamam ben bunu aldım. Hayata geçireceğim ama ne aktarabilirim? Böyle belki seneye yine var. Bu arada mesela Altın Safran'ı takip edin. Burada seneye de düzenlenecek bu belgesel yapım destek aşaması. O seneki projeye bakın. Siz başvurun. İnşallah belki seneye sizin projeler değer görülür. Siz üretirsiniz. Yeter ki üretelim. Anlatacaklarım bu kadardı. Buraya kadar sabırla izlediğin için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki müthiş videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Takipte kal. Takipte kalın. Çoğul, tekil fark etmez. Bay bay.